Efendi bugün ördek kardeşimizi dinlemedik. Bir ördek kardeşimizi bir dinleyelim. Ne diyecek ördek? Bir ördeği dinleyelim. Hangi soruları anlatacak? Bir onu dinleyelim bakalım. Efendim bizim Mevlam'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepimizin üzerinize olsun. Hayırlı perşembeler baba. Sana da hayırlı perşembeler. Ördek, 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 ördek. Hazreti Peygamber demiş ki böyle Allah'ı görürüz, görüşürüz. Hocam. Efendim ördek kardeşimizi dinledik. Çok güzel bize sorular anlattı. Çok güzel soru anlattı bize. Çok güzeldi yani. Çok güzel soru. Çok güzel sorular anlattı yani. Çok. Çok güzel sorular anlattı bize yani. Çok güzeldi. Ördek kardeşimize teşekkür ederim. Ördeğe çok teşekkür ederim onu. Ördeği var ya, ben ördeğe tebrik ederim ördeğe. Tebrik ederim. Bayağı iş başarıyor gerçekten. Bravo.